Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir hafta sonu programıyla bir aradayız. Bugün bir Mayıs e, Cumartesi, yine hafta sonu programı var arkadaşlar. Gündüz Ankara koşusu olacak. Yani bu koşu sekiz koşuluk bir program, program olacak. Akşam da yine İzmir koşuları olacak. on koşuda oluşan bir program olacak. Ben yine İzmir yorumlarımı da videolarımı ekledim. Oradan takibini ve değerlendirmesini yapabilirsiniz. Bugün Ankara'da sekiz koşuluk bir program var. İkinci koşuyla birlikte de yedili plasenin birinci ayağı da başlamış olacak. Ben yine tuttuğum safkanlardan, yine iyi koşmasını beklediğim safkanlardan yine bahsedeceğim ve de ön plana çıkarmaya çalışacağım. Siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. İkinci koşu saat ikide kısa vade yedi bir yarış var. Dişilere has bir yarış olacak ve bin dört yüz metre kumda yedi safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ve yedili plasenin birinci ayağı da start vermiş olacak. Ben burada bir tane safkan önereceğim. Zaten bu safkanı da yalnız bırakılabilir olarak önereceğim. O da bir numaralı Lady Venüs olacak, bir Bosporus temsilcisi, üstünde Özcan Yıldırım var. Bence bu safkan e, çok uygun bir grup yakaladı ki safkan bu gruptan çok çok uygun bir e, safkan olarak gözüküyor. Bence ilk ikiyi bozmayacaktır. Yedili plasenin birinci ayağında bir numaralı Lady Venüs'ü değerlendirebiliriz. Altılı Ganyan'ın birinci ya üçüncü koşuyla birlikte saat iki buçukta yine dişilere has bir yarışla bin dokuz yüz metre çimde on safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak. Ben burada önceliğim bir numara Rain Diamantes olacak, bir e, Taliban temsilcisi anne kanatta akındayım ki e, çime giden çok özel bir pedigrisi var ki safkanın galop ve çalışmaları da zaten e, gayet e, zevkli ve güzel çıkıyor ki bu safkan e, çimdeki performansını merak ediyorum. Burada öncelikle değerlendirmeye alalım. Rakibin noktasında arasına rağmen üç numara İrem Su Özcan Yıldırım idaresinde çok ters bir koşu gelebilir ki safkan grubun kalite safkanıdır. Yine bu safkanı burada ihmal etmeyelim. Yine iki numaralı Batşeba'dan e, İlker Soyad idaresinde çok güzel bir koşu gelebilir. Bu safkanı da yine değerlendirmeye alalım ve son olarak da beş numaralı Abjar Kız bence burası için yeterli olacaktır ama yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa değerlendirebilirsiniz. Yani bir numaralı Rente Diamantes'ten iyi bir koşu bekliyorum. Rakip noktasında iki, üç ve beş numaralı safkanlar bence yeterli olacaktır ama yine yerimiz varsa yedi numaralı Junatu Moneto'da Mücahit Bayır e, idaresinde sürpriz arama noktasında da imkan dahilinde değerlendirebilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci yana, handikap on dört bir mücadele var. bin dört yüz metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki ben önceliği iki numaralı Yağız Alp'e vereceğim ki bir Karayaz temsilcisi. Safkan uygun bir grup yakaladı ki daha ağır gruplarda e, göz kırpan bir safkan burada e, her an için bu grubu geçebilme ihtimali var ki önceliğim iki numaralı Yağız Alp olacak. Vedat Abiş idaresinde safkanın kilosu da müsait. Öncelikle değerlendirelim. Yine ağır kilosuna rağmen bir numaralı Asrın Pehlivanı e, yine bir Caş temsilcisi ki safkan için uygun ama kilosu biraz ağır ama Işman idaresinde yine değerlendirilebilir. İkinci safkan olarak gözüküyor ve son olarak da dört numaralı Reisanlı yine bir Gelibolu temsilcisi safkanın bomboş kilosu var. Sürpriz arama noktasında dört numaralı Reisanlı'yı da burada değerlendirebilirsiniz. Çok geniş olacak arkadaşlar da Mehmet Kaya idaresinde üç numaralı Dalgalı Yele'ye de şans verebilirler ama dediğim gibi önceliğim iki numaralı Yazalp rakibi noktasında bir numaralı Asrın Pehlivanı ve dört numaralı Reisanlı bence burası için yeterli olacaktır. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü yani handikap on beş bir mücadele var. E, bin dokuz yüz metre çimde dokuz safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki ben burada bir tane safkan önereceğim. O safkanı da zaten kuponumuza yalnız bırakacağız. O da üç numaralı işini bilir olacak ki Vedat Abiş idaresinde bir Kaysberg temsilcisi ki safkan çok uygun bir grup yakaladı. E, grubun en formda ve en kalite safkanlarından bir tanesi, normalde bu grubu geçmesi lazım. Son iki yüzlere geldiği zaman çok güzel aksiyonlarla gelip e, grubu ağırlığını hissettirmesi lazım. O da üç numaralı işini bilir. Bugün e, yalnız bırakılabilir safkan olarak gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Grup üç bir mücadele var. bin dokuz yüz metre çimde sekiz safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki aynı zamanda da Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Çalışanları koşusu olacak ki çok önemli ve keyifli bir mücadele olacak. Ben burada önceliğim arasına rağmen bir numaralı Distinct Shining e, olacak ki safkan bir koşu gördü. Son e, ara sonrası üçüncü olmuştu ki grubun kalite safkanıdır. Burada öncelikle değerlendirme alalım ki aslında burada hangi safkan gelirse gelsin pek e, şaşırtıcı olmayacaktır. Hani ne kadar çok at yazarsak o kadar iyi olur ama performanslarıyla öne çıkan safkanlardan bir tanesi bir numaralı Dustin Shining. Ee, daha sonra yine dört numaralı Hasafet Ahmet Çelik idaresinde çok güzel bir koşu gelebilir. Yine altı numaralı Kingsman Mustafa Çiçek idaresinde değerlendirilmesi gereken bir diğer safkandır. Ve son olarak da üç numaralı Felis Action bence burası için yeterli olacaktır ama yine sürpriz arama noktasında bir Yavuz Sultan temsilcisi sekiz numaralı Uğur Bey'i de Kadir Tokaçoğlu idaresinde burada e, şans verebilirsiniz. Yani önceliğim burada yine bir numaralı Distinct Shining olacak. Rakibi noktasında üç numaralı Felice Action, dört numaralı Safet, hatta beş numaralı Scoot Leo da çok geniş oynayacaklar. Sürpriz arama noktasında değerlendirebilirler. E, Kingsman ve Uğur Bey bence burası için yeterli olacaktır. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela ayağına, şartlı dört bir yarış olacak. bin altı yüz metre çimde yedi safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki önceliğim son yarışını ölçü alamadığım ki bomboş kilosu var. altı numaralı Popular City, e, bu safkan e, grubun kalite safkanıdır. Kalite ismidir. Son yarışını ölçü almıyorum bu safkan. Çünkü son e, viraja gel zaman önü kapandı. Önü kapanınca safkanın e, bir sağa çekti. E, daha sonra bariyere yanaştı ama safkan e, önü kapandı. Tempo düştü. Tempo düşünce altıncı olarak ayrıldı ama bu sefer e, daha keyifli bir koşu gelebilir. altı numara Popular City burada öncelikle değerlendirilmesi gereken safkandır.
Rakibi noktasını yedi numara Ünlü May Dag'dır. Işman Çizik idaresinde rakibinin en ufak hatasını affetmeyecektir. Yine dört numaralı Blinding Light Ahmet Çelik idaresinde çok e, ters bir koşu gelebilir. E, hatta yerimiz varsa bir numaralı Victor Bell ve iki numaralı El Commando'yu da imkan dahilinde burada değerlendirebilirsiniz. Çünkü çok dengeli bir mücadele, e, biraz daha fazla at düşünmekte yarar var. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. Maiden bir yarış var. Çim'de on beş safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak. Önceliğim bir numara Aleko Boy olacak. Ahmet Çelik idaresindeki safkan bence bu grubu artık geçmesi lazım ki çok kalite bir safkan. Son ikinciliği de bu grubu geçmesi için yeterliydi. Küçük kuponlara da risk edilebilir bir safkan olarak gözüküyor burada bir numaralı Aleko Boy. E, rakibi noktasında Engin Bey altı numaralı Işman Çizik idaresinde e, bu safkanı burada ihmal etmeyelim. E, ve yine dört numaralı yerimiz varsa Baronil Akın Sözen idaresinde ters bir koşu gelebilir. Yine on bir ve on iki numaralı safkanları da sürpriz arama noktasında değerlendirebilirsiniz ama önceliğim bir ve altı numaralı safkanlar olacak. Yerimiz varsa dediğim gibi yine on bir ve on iki numaralı safkanları da imkan dahilinde değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar Ankara yollarım bu kadar. Dediğim gibi İzmir videolarımı da ekledim arkadaşlar. Oradan değerlendirmesini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki koşu günlerinde görüşmek üzere. Lütfen kanalıma da abone olun. Bildirimlerinizi de açın ki bir sonraki videolarımdan yararlanabilmeniz için bildirimlerinizi açmanız şarttır. Yine bir sonraki koşu günlerinde görüşmek üzere. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.